Hıdırellez nedir? Hıdırellez, halk arasında biri karada, diğeri denizde darda kalanlara yardım ettiklerine inanılan Hızır ve İlyas peygamberlerin yılda bir defa bir araya geldikleri gün kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de adı geçmemekle birlikte müfessirler Kehf suresindeki kıssada Hazreti Musa ile yolculuk yapan gizli ilme sahip kişinin Hızır olduğunu belirtmektedirler. Hızır, özellikle baharda insanlar arasında dolanarak, bolluk ve sağlık dağıtan, darda kalıp başı sıkışanlara yardım eden bir veli veya nebi olduğuna inanılır. Hüviyeti tam olarak bilinmese de halk arasında ve İslam mitolojisinde bir Hızır geleneği vardır. Halk arasında Hızır'ın sahip olduğuna inanılan vasıflar insanlara şifa, sağlık, uğur getirdiği tabiattaki diriliş, uyanış ve canlılığın insana yansıması şeklinde ortaya çıkar. Başta Anadolu olmak üzere Kafkasya, Trakya, Kırım, Azerbaycan, Suriye ve İran gibi birçok yerde Hıdırellez etkinlikleri yapılır. Hıdırellez gecesi gelenekleri. Hıdırellez gecesi sokak kapısının üzerine mushaf konur. İnsanlar ve hayvanlar bunun altından geçer. Bunun amacı hayvanların sağlıklı olması ve insanlara uğur getirmesidir. Hıdırellez gecesi bir gül fidanının dibine dilekler alınır, dilekler şekillerle belirlenir. Ev istenirse topraktan, kiremitten ev, bebek istenirse bebek, para istenirse gül dibine para konur. Hıdırellez gecesi her evin kapısına yeşil otlar, özellikle ısırgan otu asılır. Hıdırellez gecesi ısırgan asılan yapılan büyü tutmaz. Yapılan büyü bozulur. Hıdırellez gecesi ateş yakılır. Üzerinden en az üç kere atlanır. Hıdırellez gecesi ateşin üstünden atlanınca bir kış boyu insanın üzerine çöken uyuşukluğun ve hareketsizliğin ve atılacağına inanılır. Hıdırellez sabahı gelenekleri. Hıdırellez sabahı dere veya deniz kenarına gidilip sağlık için el yüz yıkanır. Hıdırellez sabahı çimenlerde sağlık, uğursuzluktan ve baş dönmesinden arınmak için yuvarlanılır. Güneş doğmadan önce kırlara çıkılır, çiçek ve otların üstündeki çiğler toplanır, ele yüze sağlık ve siğilleri yok etmek için sürülür. Bu çiğle mayalanan sütün yoğurt olacağına inanılır. Hıdırellez günü kır çiçeklerinin kaynatılarak suyundan içilmesinin hastalıklara şifa vereceğine inanılır. Dilekler bir kağıda yazılarak gül ağaçlarının dibine konulur. Böylece dileklerin gerçekleşeceğine inanılır. Şunu belirtmek gerekir ki böyle şeylerin İslam dininde yeri yoktur. Bunlar halk geleneğidir. Osmanlı Devleti'nde de Hıdırellez kutlamalarının din açıdan sakıncalı olup olmadığı tartışılmıştır. Şeyhülislam İbn Suud Efendi, böyle bir günün kutsallığına inanmamak şartıyla sadece eğlenmenin, yiyip içmenin sakıncalı olmadığını söylemektedir.